Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu ruh eşiniz kim? Evet, çok enteresan böyle bir soru geldi. Burada benim sizden ricam, aklınıza bir kişiyi getirin özellikle. Benim ruh eşim bu mu diye sorun kartlara. Çünkü e, sizin tanıdığınız eski birisi mi yoksa yeni birisi mi, bu sorulmuş, buna bakacağız. E, tamamen ruh eşlerine odaklı yönelik, e, onları belirlemek için, yani ikiz alev, çift ruh, dual ruhla alakalı bir açılım değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Ruh eşim kim? Eskisi mi, yeni birisi mi? Açılımı konumuz. İki deste halinde hazırladım. İlk destede lapis iksir şişesi, ikinci destede de böyle bir e, tavus kuşu madeni, peacock ore minerali arasında odaklanıp seçin. Şimdi burada dediğim gibi önemli olan ruh eşiniz olabileceğini düşündüğünüz bir insanı aklınıza getirin. Bu kişi mi? Yani eski tanıdığınız birisi mi yoksa yeni birisi mi? Ya da belki ben anlatırken tanıdığınız birisini hatırlayacaksınız. Aa, o muymuş diyeceksiniz. Şimdi aradaki fark ne derseniz, ikiz alev dual ruhtan farklı olarak ruh eşleri e, bizimle benzer ruha sahip, eş ruha sahip insanlardır. Aynı ruhtan yaratılmamışlardır. Ama aynı zamanda bu illa hani partner anlamında demek olmuyor. Eş ruha sizinle sahip yaratılmış, benzer yaratılmış bir sürü insan, hatta hayvan olabilir. Bunlar akrabalarınız, arkadaşlarınız, hatta evcil hayvanlarınız olabilir. Eş ruha sahip olduğunuz insanlarla çok iyi anlaşırsınız. Çünkü birbirinizin çok benzerisinizdir, benzer zevklere sahipsinizdir. Ve hani ideal aslında evlilik partnerlerinin onlar olabileceği konuşuluyor. Çünkü hani anlaşma, uzlaşma yönünde ikiz alev kadar sizi yormaz, yıpratmaz, ruhsal gelişiminize onun kadar katkı sağlayamaz tabii ki. Size, sizin gölge taraflarınızı aydınlatmanız için bazı konuları yansıtamaz ama sizinle ideal partnerlik oluşturabilir. Sizi çok mutlu edebilir. Her şey ikiz alevlerde veya dual ruhlarda olduğundan daha hızlı gelişir ve daha rahat bir şekilde ilerler. E, ruh eşlerinin en büyük özellikleri de bunlar. Şimdi güç kartı, hava kraliçesi, ilk desteği seçenler, lapis iksir şişesi, yenilenme yani mahkeme ve ateş sekizlisi.
Sizin bu insanla şu an iletişiminiz var ya da en azından geçmişte iletişiminiz olmuş. Yani tanıyorsunuz. Affedip affetmemekle alakalı bir probleminiz var. Çünkü kestirip attığınız, hayatınızdan kurtulmaya çalıştığınız ya da en nihayetinde kestirip atıp kurtulduğunuz bir insan. Yani kendinizi bağımsızlaştırdığınız birisi bu kişi. Kova, terazi, ikizler aslan enerjisi veriyor. Az miktarda ateş grubuna da mensup olabilir. Şimdi bu kişi zamanında sizi çok sert yargılamış ve hayatında belki de ciddi bir ilişkisi ya da partneri varmış. Ama sizin hayatınıza gelmiş ya da gelmek istemiş. Burada mahkeme kartı bana bu kişinin gerçekten ciddi bir birlikteliği olabileceğini düşündürtüyor. Ee, ya da sizin belki o dönemde ciddi bir birlikteliğiniz vardı. Şu da olabilir. Ve siz şu an ayrıldınız ya da şu an bekarsınız ama o dönemde vardı. Şimdi bu insanla birbirinizi affetmeniz gereken konular var. Eğer şefkatle yaklaşabilirseniz siz bu insanı bağışlayacaksınız ve iki ay gibi bir süreç içerisinde, hatta Aslan Burcu, Burcu döneminde, yani tam da bulunduğumuz yirmi bir Temmuz yirmi bir Ağustos arası dönemde bir iletişim gerçekleşebilir. Ama burada diyor ki her şeye yeni bir bakış açısıyla bakman çok önemli. Eğer yeni bir yönde hareket edebilirsen, bu insanı affedersen, bu insan hızlı bir şekilde senin evleneceğin kişi olacak. Bu desteği seçtiyseniz. Yani pek çoğunuz ruh eşinizle evlenmeyi düşünüyorsanız zaten olacak olan bu. Ve bu kişi çok bağımsız, tecrübeli, gerçekçi, zeki bir insan. İletişim becerileri çok kuvvetli bir insan. Ama biraz dişil enerji çalıştırmış olabilir. Ya da siz çok fazla mantık çalıştırıp bu insanı kesmiş, atmış, hayatınızdan çıkarmış olabilirsiniz. Sizin biraz sivri diliniz ve dobralığınızdan da bu insan müzdarip olmuş olabilir. Ve birbirinizi affetmeniz gereken konular doğmuş. Ama iki taraf da kararlı olursa aslında çok güzel ve güçlü bir ilişki başlayacak. Bu insan çok cesur. Ve, e, birbirinizi dize getirebilirsiniz. Yani o sizin sert taraflarınızı törpüleyebilir, siz onunkileri törpüleyebilirsiniz. Çok güçlü bir karaktere sahip. E, iş yapabilme potansiyeli yüksek ve burada sabırlı, duygularını kontrol altına alabilen, aslında empati kurabilen bir insan karşınızdaki kişi. Ve, e, Şöyle bir şey var. Sanki bu insanın eğer partneri varsa bu, bu kişinin partneri de ondan boşanıyor ya da bunlar boşanma durumunda mahkemelik hale gelmiş olabilirler veya ayrılıyorlar eğer nişanlılık gibi bir durumları varsa. Ee, burada yalnız belki de sizin asıl bu insanı kestirip atmanızdaki sebep buydu. Yani arada bir üçüncü kişi olmasıydı ve bu kişinin boşanmaması, ayrılmamasıydı. Ya da belki siz bunu bilmiyordunuz ve bu kişi sizin hayatınıza girmeye çalıştı. Nasıl olsa ayrılıyorum, ayrılırım diye düşünerek. Ama siz kestirip attınız. Şimdi bu kişiden kendinizi mahrum ediyorsunuz şu anda. Bu öyle birisi. Yani siz görüşmüyorsunuz veya siz mesafe koyuyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, siz çok kusursuzluğu aradığınız için bu insanı istememişsiniz. Kesinlikle ruh eşinizi tanıyorsunuz. Ama iki tarafta çok zeki, yeterli ve detaycı bireyler, kusursuzluğu arayıp, arayan bireyler oldukları için şu anda diyor aralar gergin. Ama bir iletişim olacak. O iletişimde her iki tarafta gözden geçirecek bazı şeyleri. Hatta mahkemelik durumlar varsa bunlar konuşulacak. Yoksa birbirlerini affedecekler ve yeniden başlama kararı alacaklar diyor. Ve yeni bir yönde hareket ettikleri zaman bu ilişki muhtemelen nikah masasında bitebilir diyor. Ee, burada özellikle de sizin zarif ve müşfik bir kişiliğiniz var ama sert bir karakteriniz var. Birazcık bu insana çok fazla sert davranıyor ya da sert konuşuyor olabilir misiniz? Bu da aranızda hani bu iletişim kopukluğunun ya da sizin kesip atmanızın sebebi olabilirmiş. Ee, gerçek aşkınız aslında bu insan sizin. Yani hani belki de bu desteği seçtiyseniz sizin bir ikiz aleviniz, dual ruhunuz olmayabilir. Siz dünyadaki pek çok insan gibi, ben çok çoğu kişinin, herkesin ikiz alevi olduğuna düş- düşünmüyorum. Çoğu insan ruh eşiyle evleniyor. Ve siz de bence ruh eşiyle evlenecek olan kervandasınız. Çünkü çok güçlü bir birlikteliğiniz olacak bu insanla. Ve birlikte olduktan sonra da inanılmaz bir maddi manevi güç elde edeceksiniz. Her şey çok hızlı ilerleyecek. Yani bu kişi sizinle evlenmeyi çok hız-, hızlı isteyebilir. Tam da böyle işte ruh eşlerindeki gibi çok kolay, çok hızlı gerçekleşebilir her şey. Ve, e, o iletişimden sonra, anlaşmazlık yenildikten sonra, her iki taraf birbirini affettikten sonra çok önemli bir yolculuk gerçekleşecek. Yani siz uzaksanız o size gidebilir, siz ona gelebilirsiniz. Bu arada ben çok yakında birisini görmüyorum. Bu kişi sizden uzak mesafede, onu da söyleyeyim. Yani aranızda biraz mesafe var bu insanla.
Yani sadece, e, iletişimle alakalı bir konu da değil bu. Fiziksel mesafe var aranızda bu insanla. Evet, bu kişi ya şu an ayrılık aşamasında ya da sizin bu kişiyle birlikte olmanız için şu anki partnerinizden ayrılmanız gerekiyor. Ee, bu kişi şu an küs olduğunuz birisi ya da gerçekten görüşüp ayrıldığınız birisi. Ve sizin için diyor ki benim için öldüren cazibe gibisin, femme fatalsın. Üzerimde çok büyük bir etkin var ve seninle yaşadığım her şey ve senin için hissettiklerim benim için unutulmaz bir deneyim. Aslında aramızda dominant olan sensin, bunu biliyor musun diyor. Evet, kılıç kraliçesisiniz. Yani bilmeniz lazım dominant olan <laughs> olduğunuzu. Aklımdan hiç çıkmıyorsun diyor. Sürekli seni düşünüyorum, seni görmek istiyorum, elimde değil diyor. Ama sizin bu insana karşı bir koruma zırhınız var. Hatta böyle, e, bu kişi de artık ya o benden kendini koruyorsa ben de kendimi ondan korumalıyım diyor olabilir. Ya da siz kendinizi aşka kolay kolay açamıyorsunuz. Bu da olabilir. Yani ruh eşiniz bile gelse, ki ruh eşi baldan tatlıdır, tadından yenmez. Hani şey diyor olabilirsiniz, o bile size zor geliyor olabilir, gözünüze zor görünüyor olabilir. Bu kişi kesinlikle ayrıldığınız bir insan, uzlaşma yaşanacak. Hatta siz bu insanı ikiz aleviniz sanıyorsunuz sanırım. Ya da ikiz alevinizmiş gibi işaretler alıyorsunuz. Ee, yükselen artan derecede yakın zamanda bu insanla ilgili iletişim kurulacağına dair, barışma sağlanacağına dair işaretler almaya başlayacaksınız. Ee, bu kişiye karşı siz gücünüzü kötüye kullanmış olabilirsiniz veya bu kişi size gücünü kötüye kullanmış ve bu yüzden iletişim kopmuş olabilir. Bu kişi açgözlülükten de öte bir enerji çalıştırmış. Hatta dediğim gibi sanki hayatında biri varken belki sizinle görüştü. Ve burada hilekarlık veriyor. Bazı yalanlar söylemiş, sizi kandırmış ya da maddiyata sizi tercih etmiş. Çok yakışıklı ya da güzel bir insanı veriyor burada. Ee, içsel de dışsal da bu insanın fiziksel özellikleri sizi çok etkiliyor ve o da sizden fiziksel anlamda çok etkileniyor. Yalnız bu insanın kırmızı çizgilerine dikkat edin. Gerçekten sizin bu fazla mantıksal ve dobra konuşmalarınız bu insanla aranızı açıyor. Ve affetmek ve öğrenmek, ders almak. Siz geçmişi iyileştirdikçe, bu insanı affettikçe ortak alacağınız daha bir sürü dersiniz var. Yani yolculuğunuz bitmemiş. Evet, bu kişi aranızın kötü olduğu bir kişi ve siz onun için endişeleniyorsunuz. Hatta arada onu düşünüyorsunuz. Bu aralar sağlığı da bozulmuş olabilir. Sağlığı bozuksa, herhangi bir sağlık sorunu yaşıyorsa bu da şifalanacak. Hep şifa verdi çünkü.
Emm, biraz geri çekilmişsiniz. Gerçekten ikinizin de iyileşme süreci bu. Ve kendi hassaslığınızı onurlandırmak için yapmışsınız. Gerçekten iki taraf da çok kırılgan hale gelmiş ve kendini geri çekip toparlama ihtiyacı duymuş. Ee, siz veya karşı taraf bir taneniz ışık işçisi olabilirsiniz. Yani böyle bizim gibi insanlara yol gösteriyor. Ya illa ışık işçisi tarot okumakla ya da enerjiyle alakalı bir şey de değil. Yani öğretmenlik gibi bir mesleğiniz olabilir. Ee, yani yardım kuruluşlarında bir göreviniz olabilir. Hani, e, insanlara, hayvanlara, doğaya katkı sağlayacak bir göreviniz var sizin. Öyle söyleyeyim. Ve bunu keşfetmeniz için de şu an birazcık, e, içe yönelmiş ya da bu insanla ayrı düşmüş olabilirsiniz. İki taraf da acı çekiyor. Oo, daha ne söyleyeyim, işte bu kişi ruh eşiniz. Ama pek çoğunuz sanki siz bu kişiyi ikiz aleviniz zannediyorsunuz. Şu an niyet ettiğiniz kişiyi. Fakat bu insan harekete geçecek. İki taraf da çok acı çekiyor. Geceleri hatta böyle birbirlerini düşünüyorlar diyor. Ve telepati kuruyorsunuz. Telepati kurarak fiziksel temas bile hissediyor olabilirsiniz. Eee, ya sanki burada hani sabır çalıştırıyorsunuz sürekli. Çünkü çok kararlı başlamışsınız bu kişiyle ilişkiye fakat hiçbir şey umduğunuz gibi olmamış. Ama burada aslında bu insanla her şey umduğunuzdan da güzel olacak. Sadece iki tarafında yalnızlık korkusu ya da bilinmezlik korkusu var ve bunu aşmaları gerekiyor. Hatta, e, geceleri kabus görüyor olabilirsiniz. Siz de karşı tarafta. Maddi bazı sıkıntılar sizin aranıza maddiyatla ilgili bir karma girmiş olabilir. Bu kişiyi şöyle verdi şimdi. Bu kişi çok genç, güzel, hayatının baharında bir insan. En güzel yaşlarını yaşıyor bir kadının veya bir erkeğin. Mart'la Mayıs arası sizin için önemli bir tarih ya da onun doğum tarihi olabilir. Ee, Japon gibi böyle çekik göz detayını çok verdi. Bu insanın Japon gibi veya Türk tipi gibi çekik gözleri olabilir. Renkli olabilir gözü ama, e, kızıl saç, açık kumral saç gibi veriyor. Böyle birisi. Evet. Kumral, açık kumral veya kızıl renkte saçları olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tanıyormuşsunuz ruh eşinizi. Umarım yardımcı olmuştur. Bakalım diğer deste de tanıyor mu?
Bu kadar çok desteğiyle çalışınca da bir türlü toparlanamıyor. O da onun handikapı işte. Bakalım. Şimdi geldik tavus kuşu madenine. Oo, çok gizemli. Şimdi değnek şövalyesi, Azize, kupa ikilisi, asılan adam. Hiç tanımıyorsunuz, hiç. Yani belki bir arkadaşlık, tanışıklık diyecektim ama asılan adam kartı bana belki, yani belki arkadaş olarak gördüğünüz birisi ama bu da düşük bir ihtimal. Daha çok burada yeni gelecek bir kişiyi, hatta sizin bunu sezgisel olarak hissettiğinizi ve bir türlü yerinde duramayan bir tip olduğunuzu söylüyor. Sabırsızlanıyorsunuz. Çok sabırlı bir tipsiniz aslında ama aşk hayatınız adına ya benimki niye gelmiyor? Artık bekleye bekleye bakın kızın bakışlarını görüyor musunuz? Bekleye bekleye. <laughs> Diyorsunuz ki benimki nerede ya? Benimki nerede? Benimki bir yerlerde olmalı. Şimdi Koç, aslan, yay, balık. Ee, yoğun bir balık. Su gruplarına da mensup olabilir. Yani balık, akrep, yengeç olabilir. Ee, yepyeni birisi. Adının içinde T harfi olabilir. A harfi, H harfi olabilir. Sanki böyle o kadar tutkulu bir insan ki serüven çok seviyor, macera çok seviyor. Sizinle çok tutkulu fiziksel bir birliktelik hemen başlayacak. Ya görür görmez aşk, ilk bakışta aşk böyle başladı, öyle gidecek yani film, <laughs> filminiz. Ve siz içsel olarak bunu biliyormuşsunuz. Ve canınız çok sıkkınmış. Yani bende bu bilgi var, bana biri gelecek ama neden gelmiyor düşüncesiyle kendi canınızı çok sıkıyormuşsunuz. Sizin bakış açınızı biraz değiştirmeniz gerekiyormuş. Kendi kendinizi bu kişinin gelmesini askıya alan tarafta sizmişsiniz. Tutkuya, ilişkilere, maceralara karşı bakış açınız çok olumsuzmuş. Ve bu algıyı kırdıktan sonra siz bu insan gelebilecek. Ee, ve kupa ikilisi öyle enteresan bir kart ki direkt ruh eşiniz. Yani hatta yüzü bile belli değil. Bakın maskeli. Yani size gelecek kişiyi muhtemelen görmediniz siz. Hatta görseniz bile algılamadınız. O kadar algılarınız kapalı. Yani size rüya olarak gösterilse bile bu kişi belki de yok canım ya ben görmedim hatırlamadım falan oluyorsunuz sabahları. Ve bu insanın şöyle bir durumu var.
Her şeye çok hevesli başlıyor. Çok heyecanlı, panik böyle, tez canlı bir insan. Ee, otuz kırk yaşlar aralığında veriyor. Bu desteği seçenler genç kesim olabilirsiniz. Hatta yirmi beş kırk diyelim. Ee, bir böyle ani bir şekilde sizin hayatınıza girişi var. Hatta siz bir problem yaşıyorsunuz, bir yerden bir yere taşınıyorsunuz ya da seyahat ediyorsunuz. O zaman tanı-, tanıyacağınız bir kişi. O zaman bu kişiyi ah diyeceksiniz. İşte gördüm, buymuş. Ee, çok verici bir insan ama zaman zaman kabalaşabiliyor. Ee, bir böyle bu kişinin sanki yer değişikliği ya da sizin yer değişikliğiniz esnasında tanışacaksınız. Çok aktif bir insan. Yani sporcu gibi atletik bir vücudu olabilir. Ee, çok mücadeleci, atak. Hatta hızlı hareket ediyor gün içerisinde de. Kendine çok güvenen birisi. Ee, burada özellikle de girişken, sosyal bir insandan bahsediyoruz. Yani bu gelip size adım atacak. Siz otursanız, bekleseniz bile bu diyecek ki merhaba ben varım. <laughs> Adım şu. <laughs> Adımın içinde T harfi, A harfi, H harfi olabilir. Ee, tabii böyle demeyecek de bu hani bana akan bilgi. Ee, ve tanıştığınızda gerçekten de seveceksiniz bu insanı. Ama bir bunu askıda bekletiyorsunuz. Yani ya bu kişi sizi askıda bekletiyor ya siz bunu askıda bekletiyorsunuz. Yani iki taraftan birisi ilk başta bir işleri ağırdan alacak. Bir bakacak, ölçecek, biçecek. Ee, çünkü ilk başta sanki bu bilgi size akmıyor. Yani hemen siz ah ben bunu gördüm, bu benim ruh eşim demeyebilirsiniz. Hani bu kim ya, öf bu da çok tutkusal geldi. Bu da kesin hani böyle hızlı bir şeyler yaşamak istiyor diyeceğiniz tipte bir insan çünkü. Çok tez canlı olduğu için size böyle yanlış bir izlenim aksettirebilir. Sanatsal anlamda çok yaratıcı olabilir bu kişi. Ee, bir de idealindeki kadını bulmuş olacak sizi görünce. Sanki size söyleyeceği şey bu ve onu buradan ayırt edebilirsiniz. Sen benim için ideal kadınsın diyecek daha ilk baştan. İletişiminiz çok güzel akacak. Ee, hiç küsmeyebilirsiniz. Yani bir küslük olsa bile o adım atıp sürekli barışabilir. Ee, çok güven ve sadakate dayalı ortak noktada anlaşma sağlayabildiğiniz, paylaşım sağlayabildiğiniz, tartışmaların olmadığı hatta bir ilişkiden söz ediyoruz. Yani çok tartışmayacaksınız bu insanla. Ama sizin biraz Bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Hatta o kadar ön yargılı olabilirsiniz ki böyle daha bu insan geldiğinde bile onu bekletebilirsiniz. Hani ilişkiye başlamayabilirsiniz. Aman hızlı gitmeyelim, acele etmeyelim diyebilirsiniz. Biraz algılarınızda sizin sanki böyle hani ilişkilere karşı ya da erkeklere ya da kadınlara karşı negatif bir bakış var. Evet, diyor ki ben sadece mutluyum, başarı dalgası üzerinde yüzüyorum. Seni düşündüğümde içimde havai fişekler patlıyor. Umarım bu duyguyu sana iletebilirim, sevinçli hissediyorum diyor. Sizin seçim yapmanız gerekecek. Sanki size iki kısmet birden geliyor ya da sizin belki o dönemde hayatınızda bir flört olacak ve bu kişi de gelecek. Ya da belki de geçmişle bu kişi arasında kalacaksınız. Bu kişinin gelişi sonbahar dönemi veya kış aylarını bulabilir, Balık burcu dönemini. Siz bir süre hayatınıza ara vermişsiniz zaten. Şu anda da bunu dinliyorsunuz. Yalnız olabilirsiniz. O dönemlerde taze bir başlangıç yapmak için bu kişiyi kabul edeceksiniz. Ama o döneme kadar sanki madde dünyasına odaklanıyorsunuz. Hatta işinize, kariyerinize çok odaklanabilirsiniz. Egolarınızdan arınmanız lazım. Bu size aşkta başarısızlık getiriyor. Hatta önünüzü göremiyorsunuz. Ya hep şey böyle sanki sizin bir bakış açınız var ve şu anda şunu düşünüyorsunuz. Kimse beni hak etmiyor ya. Ya bu düşüncenizden ötürü bile hayatınıza bu insanın gelmesi uzuyor olabilir. Dikkat edin. Burada gerçekten bu insanla aranızda büyük bir sevgi olacak ve bunu iki tarafta çok güçlü hissedecek. Ee, özellikle de şu anda aranızda bir blokaj var. Bu blokaj sizin kendi hayatınızdan çok fazla ödün veriyor ve aşk hayatınızı askıya alıyor oluşunuz. Bunu işiniz için yapıyor olabilirsiniz, bir anne olabilirsiniz, çocuğunuz için kendi aşk hayatınızı askıya almış olabilirsiniz, ailenize bakmakla yükümlü bir birey olabilirsiniz. Hani burada durum her neyse sizin için diyor ki kendini pazarlıyor şu anda, farkında değil. Vaktini pazarlıyor. Yani şu anda aslında kendine vakit ayırıp aşk hayatını düzene sokabilir ve idealindeki partneri çekebilir ama o şu anda kendini mutlu etmeyen şeylerle uğraşıyor ve bunun karşılığını alıyor ya da aldığını zannediyor. Bu takdir olabilir, para olabilir. Yani kendinizi bir şeyler için burada pazarladığınızı söylüyor. Hayallerinizi satıyorsunuz bir nevi aşk hayatınızla ilgili. Buna dikkat edin.
E, bu bazılarınız için finans ve kariyer işte. Yani hatta böyle başarıya veya parasal konulara çok odaklanmış olabilirsiniz. Bu insan geldiğinde bu insanla sanki böyle işinizden de elinizi ayağınızı çekeceksiniz ya da bir dönem geri çekileceksiniz. Tatile çıkabilirsiniz. Birlikte vakit geçirmek isteyeceksiniz. Siz, sizin hayal ettiğiniz gibi birisi bu kişi. Tam da düşündüğünüz gibi birisi. Evrenin bir hediyesi olacak. Ve bu kişi hediyeleşmeyi